Değerli basın mensupları, bugün saat 2'de Mersin Adliyesi'nde üç kız kardeşin acı bir hikayesi var. Yıllardır öz babanın tacizine, istismarına uğramış. Ancak nereye başvurduysa sonuç alamamış. Artık kaderine tam razı olmuşken, hayatlarını kurmaya çalışırken gerçekten üç kız kardeş birbirinden habersiz, her üçünün de bu tacizlerin yıllarca sürdüğünü, yalnız kendilerine de değil, başkalarına da taciz yapıldığını öğrendiklerinde şikayet hakkını kullanarak Ocak ayından beri bir hukuk mücadelesine başlamışlar. Biz UCİM olarak bu kız kardeşleri dinledik. Delilleri topladık, dosyaya baktık ve gördük ki gerçekten bu üç kız kardeş maalesef bu öz babanın istismarı nedeniyle hayatları kararmış. Evlenmişler, çocuk sahibi olmuşlar. Ancak yaşamları halen acı gerçeğin sınırları içerisinde gene acı biçimde devam ediyor. Psikolojileri bozulmuş. Çocuklarına anne memesi verememişler bu kızlar. Dokunmasından rahatsız olmuşlar. İşte bu nedenle biz diyoruz ki biz çocuklarımızın yanında olmak zorundayız. Sesleniyorum annelere, sesleniyorum çocuklarımıza. Lütfen özel bölgelerinize dokundukları takdirde rica ediyorum bunları söyleyin büyüklerinize. <clears throat> UCİM olarak biz yanlarındayız. İhbar hattımız var. Bu hatta müracaat ettiklerinde bizler sonuna kadar çocuklarımızın yanında olacağız. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Biraz sonra duruşmaya geçeceğiz. Ve bu şekilde basından takip etmenizi talep ediyorum.